Aha bak her şey. Ver ablaya ver konuşsun.
Ekonomide bir şey yok. Yok, nerede bitiyor? Bitmedi. Çalışmıyorlar, çalışmıyorlar. Cumhurbaşkanı savunuyorum.
Vicdanın var mı? Yok.
Bitirdiler. Cumhurbaşkanı neyi var neyi?
Ben bir çiftçi olarak perişan durumdayım.
Yollardan gitmem. Ha? Hastanelere girmem. Ha?
Ekemiyorum tarlamı.
Hastanelere girmem. Yağ bulamıyorduk. Tüp bulamıyorduk. Ha? Ay söyle, söyle.
Heyecanlanma dur. Senin hastanen mastanen senin benim paramla yapılıyor.
Niye önceler yapmadı? Kimse yapmadı hastane.
İnsanlar var.
Toplayıcı şey, simit sat.
Böyle yaşlar veriyor işte, ne yapalım yani. Yaşlı kesimi veriyor yani. Yaşlı kesimi veriyor.
Konuştukça böyle başta devam edecek.
Vermez.
Çocuğum da, çoluğum da hepimiz Tayyipçi, Tayyipçi.
Tayyip'e inşallah varırsın.
Aha, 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 aha.
AK Parti'nin 19 yılı
Yollardan geçemiyorsun. Bütün arabalar dolmuş. 150 milyon ya. Ben bırak şimdi kardeşim.
Sen bırak sen.
Sen ne konuşuyorsun ya? Sen müdafaa etme bana.
Sen konuşma.
Niye konuşmayacağım?
Niye diyorsun AK Partilerden başka adam yok diyorsun.
Neden konuşmuyorum?
Tam
Sen terbiyeli ol. Terbiyeli ol.
Vatanı satan mı var? Hadi sen olsun biraz Yok olsun biraz fazla
Tehdit edeceğim beni sana.
Partiler mi?
Şerefsizlik.
Şerefsizlik yapma. Ben AK Partiliyim. Sen ne olursan ol.
Memnun musun yönetimden Hacı abi?
Memnunum abi. Niye memnunum?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hacı abi, tamam.
Türkiye'de mi daha iyi durumlar, orada mı?
Burada durumlar 10 kat Almanya'dan iyi.
Şimdi siz Almanya'da mı daha rahat yaşarsınız, burada mı?
Burada rahat rahat yaşarım.
O zaman neden Türkiye'ye gelmiyorsunuz?
Geldim zaten.
Türkiye'ye yerleştiniz mi tamamen?
Yerleş.
Ne iş yapıyorsunuz burada?
İş arıyorum.
Burada işsizsiniz.
He.
Yani daha buradaki işlerle kira ödeyebilirsen ben maşallah abi. Bak buradaki iş sen buraya yeni mi geldin?
He?
Yeni sayılır geldin o zaman. Yeni mi geldin?
2 hafta oluyor.
Allah yardımcın olsun. Abi görüşürüz, hayırlı işler.
Bak bir üzerindeki yelek Kolombiya en azından 100-150 lira. Arkasındaki çanta en azından 200 lira. Ayağındaki ayakkabı 100 lira, 200 lira. İyi de nasıl aldı bunu bu adama alıyor? Bak görünen köy kılavuz istemez bak.
Ne abi?
Şöyle etrafına bakacaksın.
Evet.
Millet var ya aç olsaydı birbirlerini bıçaklardı. Şöyle bir git lokantaya, her lokanta dolu.
Şimdi şunu soralım. En çok söyleniyor. Almanya bizi kıskanıyor diyorlar. Bu doğru mu?
Aynen. Almanya var ya, affedersin şimdi burada bir laf söyleyeceğim. Sikmeyeceği gözü tıraş etmez. Aynen. Bir şey diyeceğim.
Şunu söyleyenler var, doğru mudur? Merkel imkanı olsa Türk vatandaşı olacak diyenler var.
Onu kim söylemişse yalan söylemiş ya.
Yani
Merkel Mason hocasının söylediği lafları yapıyor.
Siz şimdi Alman vatandaşısınız, bir şey olmasın.
Ben var ya Merkel'in ağzının ortasına var ya, onu da yaz. Ben var ya Alman polisine söylerim. Söylerim bu pasaportu var ya, bu pasaportla ben affedersin.
Akbil o, Akbil o.
O var ya, Türkiye'nin hali bomba, süper yani.
<laughs> Pasaport değil o Görüşürüz.
Bomba dedirtecek.
Allah söyletti.
Lan sizin görüşünüzü anladım. Siz kesin CHP'lisiniz ya.
Değiliz, değiliz.
Ama çok güzel, çok eğlenceli bir röportaj.
Benim giydiğim kazak 12 senelik. Giydiğim pantolon 20 senelik.
Sen 12 senelik kazağı giyiyorsun diye ben de mi giyeyim şimdi?
Giyeceksin tabi.
Niye? <laughs> Bu ne? Sen ne diyorsun daha ya? Senin gelirin var mı bir yerden?
Ne?
Gelirin var mı?
Hiç gelirim yok.
Bana helal olsun sana o zaman.
Yeter. Bana yeter.
Sana helal olsun.
Bak beni bir dinle beni. Kullandığım mendil normal mendil değil. Bak fanila kırıyor.
Ya şimdi öyle bir saçmalıyorsun ki. Şimdi sen bunu kullanıyorsun diye ben de mi kullanayım?
Kullanacaksın.
Niye? Mecbur muyum ben kullanmaya?
Hayata uyacaksın.
Hayır, nasıl uyuyayım ya? Gitmişsin bir pijamanda donundan bir mendil kesmişsin, koymuşsun cebine, ben bunu kullanıyorum. Böylelerin yüzünden hemşerim biz işte böylelerin yüzünden çünkü kafa saman dolu. Gidiyorlar pat basıyorlar oyunu. Bilmiyorlar. Gotinin kilosundan bir tane bez yırtmış cebe koymuş, bundan sen ne beklersin ya?
Bu hükümete ben kellemi veririm lan.
Ben vermem.
Kellemi veririm, kellemi.
Artık yaşasan 5 sene 10 sene. Şu gelecek çocukların hayatının ne olacağını biliyor musun?
Biliyorum.
Bilmiyorsun işte.
İyi oluyor.
Aha bak bir tane bez kesmişsin kilosundan onu gösteriyor bana. Aha bak ben de kullanıyorum. Sen kullanıyorsun ben de mi kullanayım şimdi?
İçki içmezsin, sigara içmezsin.
Ya al, ya hemşerim.
Ya sen acından ölüyorsun bak. Daha sen gelmiş burada savunuyorsun ya.
Recep şuradan 5 vakit namazını kılıyor.
Ya gidin. İbadeti Allah'a yapsın ya. Bana yapmasın ibadeti.
Beni dövecekler. Ben
Heyecan yapma, kalpten gideceğim bak. Tamam.
Seni kimse dövmez amca, merak etme de.
Yalan konuşmayın. Acından ölüyorsun bak. Nefes kokun ta buradakilere geliyor ama hala şak şakçısın. Yürü.
Yine giderler koyun gibi oyunu basar çıkarlar. Alışmışlar.